Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında. Bugün size WhatsApp'ı bilgisayarda nasıl kilitleyeceğinizi göstereceğim. Bunun için ayarlara, gizlilik'e girip aşağı kaydırın. Orada AppLock adlı sekme var. İçine girip etkinleştirin. Buraya sorumlu olacak şifreyi girin. İşte tamama basın. Burada ne zaman kilitlenmesini istediğinizi seçin. 1 dakika, 15 dakika, 1 saat veya 8 saat hareketsizlikten sonra. Evet, bu şekilde yapılıyor. Ayrıca hemen kilitlemek isterseniz 3 noktaya tıklayıp uygulamayı kilitleyebilirsiniz. Bu kadar. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kalın.